Evet değerli dostlar, ben Nail İlgün. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız çok şükür biz de iyiyiz. Değerli takipçilerim, bugün ne yapıyoruz? Bugün biz yeni bir köpek sahiplendik. Biliyorsunuz bir dalimiz vardı. Dalimiz kaçtı. Bir daha da bulamadık onu. O zaten sahiplenmiştik. Bunu da bir tane genç arkadaştan az bir cüzi miktara satın aldık. Çocuk bakamıyormuş bir köpeğe. Biz de sahiplenelim dedik. 100 TL'ye bu köpeği aldık. Biraz zayıflamış. Bakımsız kalmış. 2 gündür güzel karnını doyuruyoruz. Şimdi bu artık bizim köpeğimiz olacak. Kendisi erkek. Kangal kırması. Beyaz bir köpek. Efendim? Yok oğlum, ısırmaz artık. Buna şimdi değerli takipçilerim, şuraya güzel bir yuva yapacağım köşeye. Çünkü bu kalıcı olacak. Buraya güzel bir yuva yapacağım değerli takipçilerim. Onun için burayı biliyorsunuz geçici olarak bir ağal yapmıştık. Koyunları burada otlatırken buralar bayağı kirlenmişti. Şimdi buraları temizleyeceğiz güzelce. Buraya da yuva yapacağız değerli takipçilerim. İlk olarak altını temizledim. Şimdi biraz sonra bunun altına bir beton atacağım. Beton kurursa pirketten güzel çatılı matılı güzel bir yuva yapacağız.
Şurayı da kapatacak.
Bir tane de sonra ileride şey yapacağım. Şampiyona. Şampiyon daha küçük. Şampuan idare ediyor şampiyon oralarda. Değerli takipçilerim. Şimdi başlayalım bakalım neler yapacağız. Nasıl yapacağız. Bakalım bizim köpeğimizin yuvasını beğenecek misiniz? İsmini daha bilmiyoruz. İsim koymadık. İsim bulacağız inşallah. Evet değerli takipçilerim. Şimdi köpeğimizin yuvasının alt katmanını oluşturduk. Kalıp yerini. Şimdi bunun içine beton atacağız ki yerden nem, rutubet, toprak moprak olmasın. Biraz kalıbı büyük tuttum. Şu ön tarafta mama kaplarını koymak için bir yeri bırakacağım. Geniş bir beton olacak ama güzel olacak inşallah. Kafamda planlar var. Bakalım bitince nasıl olacak değerli dostlar. Biz yapmaya devam ediyoruz. Evet değerli dostlar, şimdi alt betonunu yapmak için harcımızı karıştıracağız, sulandıracağız. Altının betonunu açacağız. O kuruyacak. Sonra duvarlarını ve çatısını yapacağız. Köpeğimizin kulübesi hazır olmuş olacak değerli dostlar. Bugün yalnız çalışıyorum. Kapısı beraber yaparken hepsi aynı olacak oğlum. Evet değerli dostlar. Köpeğimizin alt platformunun betonunu attık. Şöyle güzelce. Bu kuruyacak bugün. Yarın inşallah duvarlarını yapacağız. Çatısını yapacağız. Ondan sonra köpeğimizin yuvası hazır olacak değerli dostlar. Kapısını ne taraftan versek bilmiyorum. Bence kapısı şöyle daha iyi olacak. Bu taraftan. Orası Poyraz.
Poyraz'dan estiği zaman hayvan üşümesin. Muhtemelen buradan veririz kapısını. Çok da güzel bir yuva olur diye düşünüyorum değerli dostlar. Evet değerli dostlar, köpeğimizin yuvasının betonuna attık. Şimdi ağala geldik babamların oraya. Bugün bizi zorlu bir mesai bekliyor. Derman'dan Ali Aksaray'dalardı. Ali'ye mont almaya gittiler. <coughs> Ondan sonra şimdi geldiler apar topar hemen ağala, çünkü yetiştirmemiz lazım. Ağalın içi berbat olmuş. Kaç günden beri temizlemiyoruz. Bugün ağalı temizleyeceğiz. Koyunlarımız da burada biraz fasulye samanı yesinler. Ondan sonra biraz Ali Kayagönlü falan dolaştırır gelir.
Çiğ köfte yaptırdık Ayaz'ıma.
Ondan sonra bugün de öyle biter. Ayaz'ın kalısı. Ayaz'a çiğ köfte yaptırmışlar. Ben uçağın kanadından düştüğüm için bana yaptırmamışlar.
Sen sevmiyorsun.
Bundan sonra görüşeceğiz. Bundan sonra.
Hepinize sevgiler, selamlar canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben Nail'e evde mantar yiyeceğini söylemişti o. Mantar da doğradım. Yıkadım, doğradım. Tavada hazır bekliyordu. Dedim Nail mantar yiyecek.
Tabii.
Ali dedim babanı alalım mı? Anne babam yemez dedi. Öyleliğine kaldı. Nail de bize küstü canlar.
Vallahi ben haklıyım küsmekte. Neyse bakacağız. Bundan sonra ben de yediğimi içtiğimi yalnız yer içerim. Olay biter.
Biliyor musun?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Hadi işimize bakalım. Evet değerli dostlar, geçelim ağalımızı süpürmeye, temizlemeye.
Nail al.
Ceza olarak Derman'a bugün kendisi dolduracak, kendisi götürüp dökecek. Ben de altını toplayacağım. Bugün cezalı. Evet. Derman kalpli jelibonla benim gönlümü almaya çalışıyor.
Elim yüzüm bir tuhaf canlar. Rüzgardan kavruldu. Ama yine de çok şükür.
Hadi değerli dostlar, şu pis ağalı bir temizleyelim, tertemiz olsun.
Yaptım.
Evet değerli dostlar. Ağalı süpürdük. Temizledik. Şöyle suluklarını göstereyim. Suluklarını tertemiz yaptı. Koyunlarımızı. Getir Ayaz'ım.
Gözükmüyor mu?
Bakın nasıl çıkıyor. Evet. Şimdi de koyunlarımıza saman vereceğiz. Burayı göster oğlum. Tripodum da Ayaz ayrıyeten. Derman kamera eline bir al.
Evet çekiyor ya. Tamam basın mı?
Yok yok.
Ne yapıyorsun? Mantara mı gidiyorsun?
Şöyle samanlarını da verelim değerli dostlar.
Mantar değil.
Babam bir sabah kocaman bir mantar bulmuş dünya gibi. Dünya.
Ne gibi diyor?
Dünya.
Rüya gibi mi?
Dünya. Dünya gibi.
Dünya gibi diyor. Bir tanesi de Derman. Üç atıla paylaştırsın bakalım nasıl veriyor samanı.
Ver. Şuna dökmeyeceğim. Devam ki. Ver biraz, ver biraz.
Baba çekiyorum şu an.
Biraz daha veririz.
Baba hadi konuş.
He?
Konuş.
Ben konuşacağım, sen devam et.
Konuş biraz Ayaz.
Anne.
Ayaz yok görmesin.
Dökmüş baba.
İspiyonculuk yok.
Var. Değil mi arkadaşlar?
Hayvanlarımız canımız diyoruz değerli dostlar. Onlar aç kalacağına biz aç kalırız.
Nail o aldığımızda zaten boğuşturuluyormuş mu?
Ne oluyor mu?
O aldığım hayvan boğuşturuluyormuş. Kurtuldu artık boğuşturulma.
Aynen.
Kozunu içine girdirmişler. Ondan sonra aç bırakmışlar hayvanı.
Evet. Evet değerli dostlar, yeni köpeğimiz az önce izlediniz ya. O çocuklar boğuşturuyormuş.
Adı ne köpeğin?
Köpeğin adı ortak düşüneceğiz. Bilmiyorum. Adını Ali de sormamış.
Baba senin telefonun bulanık gösteriyor.
Yığmışsın oraya.
Yarısı bulanık. Hadi konuşun. Videoyu boşuna çekmiyor ya.
Çekiyor mu güzelce?
Çekiyorum.
Evet değerli dostlar.
Videoyu boşuna çektim.
Samanımızı da verdik. Ağalımızı süpürdük.
Tripodsun ya.
Koyunlarımızı suyunu da değiştirdik. Pırıl pırıl oldu. İçim rahat bugün. Kaç günden beri içimde sıkıntıydı bu değerli takipçilerim.
Tek şey efamla yapılması gerekiyorsa yapılacak yani.
Aynen. O zaman hadi gidelim mantara bakalım, mantar toplayabileceğiz mi, bulabileceğiz mi? Biraz dolaşalım, ondan sonra evimize geçelim değerli dostlar. Mantarda görüşelim. Evet değerli takipçilerim.
Bir, iki.
Gördüğünüz gibi mantarları yine buluyoruz.
Evet, bir tane ben buldum. Al Ayaz'ım.
Bir, ben de bulacağım
Toprağın altında buluyorum.
Düzgün kalsın şunu. Kırmayın, bak orada da var.
Kırmıyoruz Nail'cim, görmüyor musun? Bu kadar şuradan nasıl geliyor Allah.
Hemen etraf. Aha aha aha.
Allah.
1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? Evet.
Allah'ım.
Nail yine bu işi biliyor abi. Nail bu işi biliyor.
Biz seviniyoruz ya, onlar da seviniyorlar. Ayaz mantarı sen görünce Ayaz basmış gezmiş üstüne.
Ayaz lütfen. Derman bunları da al. Bunları da al.
Dur ben de gözümü araştırım onları almadan.
Ben bir tane daha görüyorum çok uzakta.
Nerede görüyorum?
Sen şunları bir al. Bak iki tane var orada.
Bekle.
3, 4. Tamam.
Şu nasıl büyükmüş lan, dur beraber çıkaralım ya.
Bak bir tane de burada var, çıkamamış, kurumuş. Dur Ayaz, gezme, çiğnersin sen. Dur baba bulsun bak.
Al Ayaz.
Mis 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 mis, tertemiz o, tertemiz. Evet dostlar, bir tane uzakta görür gibi oldum. Hemen gidip ona bakmam lazım.
Dur dur Ayaz al.
Derman buradan da bir de orada küçük var bak.
Bu bıçağın ucunu
Kırıyorsun.
Kırmadım.
Bak orada da var.
Maşallah.
Akşam kısmeti bunlar.
Evet, şöyle gidelim. Hadi hadi sizinle beraber gidelim. Evet, bir tane daha buldum. Evet.
Bakayım.
Evet.
Oo!
Evet. Değerli takipçilerimi gezerken.
Elinden bulduk sana.
Evet evet, dur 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 dur. Evet evet, ta uzakta görmüştüm. Evet evet evet. Burada.
Burada.
Burada iki tane.
İki tane.
Gördünüz mü? Uzaktan. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben buldum.
Onlar. Allah'ım.
Sürü halinde.
Vallahi Ayaz buldu onları.
Ben buldum.
Evet, burada sürü halinde Ayaz buldu.
Ben buldum.
O iki taneyi uzakta görmüştüm.
Vallahi parayı verin.
Poşet bulalım nerededir?
Evet ya, Ayaz'ın cebi küçükmüş hem de.
O zaman değerli dostlar, ben bir etraftan poşet bulayım.
En çok ben buldum.
Buldum bunu.
Bir tane de derman bulmuş burada.
Benimkiler çürük çıktı arkadaşlar.
Bunun etrafında vardır. Şöyle radar gibi ben bir gözümü gezdireyim. O taze.
Bak bu güzel.
Bunda biraz sapında var. Evet değerli takipçilerim. En son günün sonuna geldik. Evimize geldik. Bugün akşam kısmetinde bu kadar mantar bulduk. Görüyorsunuz topraklı topraklı toprağın altından çıkıyor bunlar. Ondan sonra bir köpeğe gezdirdim geldim. Köpeğin bize alışması lazım. Bayağı bir dolaştık geldik. Ali ile koyunlarımızı dıktık geldik. Durumlar böyle değerli dostlar.
Telefona bakma anneciğim.
Bir yandan da sabahleyin bulduğum mantarlar burada pişiyor değerli dostlar. Bunlar kızaracak. Böyle kızardığı zaman sapsarı çok güzel oluyor.
Nail'in canı bunu istemiş. Bir de şehriye çorbası yapacağım yanına.
Aynen bir de şehriye çorbası yapacak Derman. Karnımızı doyuracağız.
Yeter, Allah bereket versin. Çok çeşit olduğunu da yemiyoruz.
Aynen. Durumlar öyle değerli takipçilerim. O zaman ne diyelim?
Ne diyelim?
Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Nail'in kanalında kalın. Like atmayı, abone olmayı ücretsiz unutmayın canlarım. Görüşmek dileğiyle.
Evet değerli dostlar, Allah'a emanet olun. Hadi like'ları atalım. Unutanlar varsa. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.